Ali Babacan liderliğinde dokuz Mart iki bin yirmide kurulan Demokrasi ve Atılım Partisi kuruluşunun ikinci yıl dönümünü kutluyor. DEVA Partisi Adana İl Başkanı Sadullah Kısacık kuruluş yıl dönümü nedeniyle partisinin il merkezinde basın mensuplarıyla bir araya geldi. İki yıllık süreci değerlendiren Kısacık, Türkiye'nin sorunlarının yıllardır her gün daha da büyürken, gerginliklerin artarken, görevi sorun çözmek ve vatandaşlar arasında birliği sağlamak olan siyaset mekanizmasının tıkandığı için bir türlü bu sorunlara cevap veremediğini kaydetti.
Türkiye'nin sorunları yıllardır her gün daha da büyüyor. Gerginlikler her gün daha da artıyor. Fakat görevi sorun çözmek, vatandaşları arasında birliği sağlamak olan siyaset mekanizması tıkandığı için bir türlü bu sorunlara cevap veremiyordu. İşte bu kapsamda yıllardır Türkiye'de yeni bir siyasi arayış vardı. Fakat bu arayışa cevap verecek yeni bir siyasi oluşum olmamıştı.